Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Merhaba canlar, günaydın canlar. Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun canlar.
Hatice Hanım arkadaşlar, bugün hava biraz yağmur yağmıştı, selamış şöyle arkadaşlar. Buralarda sular, sular oluşmuş. Ee, erkenden kalktı arkadaşlar. Bahçesine böyle toprak taşıyor, gübre. Gübreleme yapıyor arkadaşlar. Bahçemizde tabii ki bu emeklere karşılık boş durmuyor. Her şey böyle yemyeşil bir şeyler oluşuyor arkadaşlar.
Ne yapacak derseniz arkadaşlar, şura kaldı. Gübreleyecek. Dün burayı ektim canlar. Fasulyemi, bir karık domatesimi. Şimdi de sıra ecik acur, ecik de salatalık ekeceğim arkadaşlar. Karı yarısını acur, yarısına salatalık. Bilmiyorum salatalık. Gelsene bir Ali. Şuraya da bir atayım bu.
Arkadaşlar buraya da böyle yürüme yolu yapıyoruz. E şimdi taşları önce altına diziyoruz böyle arkadaşlar, çıkan taşları.
Şurayı bir arkadaşlara göster. Bilmiyorum pancar, bilmiyorum sırık pancarı.
Bence bu
He?
şeker pancarına benziyor, kırmızı.
O ablamın kovanın dibinde, asmanın dibinde gelmiş sırık pancar olabilir.
Sırık da olabilir he.
Onun üstüne de biraz gübre satacağım. Şöyle arkadaşlar, bilmiyorum yıkadım mı? Ben bunu salatalık biliyorum ama bilmiyorum.
Ben bakayım.
Bilmiyorum salatalık acur.
Şu acur, şu acur. Bu da salatalık, evet.
Bu da salatalık deyin ettim ama.
Bu salatalık.
Şunların başına da şöyle birer tane atıverdim.
Tamam, at. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Attım. Bir iki kova daha getireyim. Buraları şuraya domates kendi tohumumu aldıydım. Ne bilmiyorum. Pembe domates, bilmiyorum koy domatesi.
Tamam, ek, ek. Nasıl istiyorsan.
Bir karık şuraya kaldı Seda arkadaşlar. Fazla yok. Bitti karık marık. Şura patlıcan.
<laughs>
Şuraya da biber deyin ayarladım.
Ek arkadaşlar, kendine göre.
He. Ondan sonra şuraya da bilmiyorum gene ne fidalarım ne fidalamam. Bakalım. Aşağıya da şöyle diyeyim. Ali gel buraya yanıma.
Geldim yanıma.
Gel. Şu yolumu bari yap vallahi ayaklarım. Bunu neye götürüyorsun karı deme. Tek işte akıllı kafa. Ondan ama söyleyeyim. Şuralarda ayrı verdim. İki karık domates. Şurayla şura domates al. Şura. Şura domates. Şura canlar. Domates ikisi. Biraz daha bura tezek gübre çapalayıp biraz daha gübre satacağım. Şuna doğru domates olursa Ali Böyle yanmasın. Şuradan da yol yapacağız arkadaşlar. Şuradan hemen toplayı toplayıveririz değil mi?
Olur olur, niye olmasın.
Bence de. Şuraya da Allah izin verirse şöyle iki karık fazla değil canlar. Birini şuradan, birini şöyle şuradan canlar ortalayacağım şu şekil Ali.
Kavun karpuz arkadaşlar.
Birini şuraya şu şekil şu yanına geçsin. Birini de ta şuraya şey yapacağım şöyle. Zaten iki karık fazla değil.
Eyvallah.
Buraya da bir cızı bostan, bir cızı karpuz arkadaşlar.
Kavun karpuz yani.
He?
Kavun karpuz.
He. Şuraya ne bitmiş ona bakıyorum, haberim yok.
Ot ot.
Ot mu bunlar? He, otmuş. Ben çalışıyorum. Kalktım saat.
Tamam.
Arkadaşlar şey vardı.
Arkadaşlar ben de burayı şimdi tuğlalarını döşüyorum. Arasına yerden bahçeden çıkan taşları önce bir doldurup ondan sonra üzerine de mıcır taş yapacağız arkadaşlar.
Elva bu namazı kılınca gitmiş. Saat altıda namazı kıldık. Ben de içeri girdim yattım Ali anam. Saat
Sen yine de kahvaltıyı hazırla da ben onu arayayım da gelirim. Veya gider alırım.
kahvaltıya bugün geç yapacağım. Tuğla getirmeye devam. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün yağmur yok diyordu Seyit şeyde. Telefon.
Yağmur vardı. Yağmur var. Yağmur, yağmur yağış dedi ya.
Akşamüstü, akşam dediydi akşam. Gündüz yok da dedi akşam. İnge dedi. Bakıttıydım.
Şu bir araba da buraya yeter.
Ben de buraya getirdim. Tohumumu saçıyorum. Ali de burayı devam ediyor. Yolumuzu bu kadem evvel arkadaşlar. Gelip giderken içinde gezer.
Buraya kadar yeter değil mi?
He?
Buraya kadar.
Şuraya acıcık içe kaçmışsın canım.
Tamam ya, ne içe kaçmaz. Aha buldum.
Aha, aha. Vallahi daralmış orası. He he daralmış.
Daralmamış onu şöyle ucu bükülmüş.
Ali de arkadaşlar çalışmaya devam.
Hani çapa nerede?
Çapa burada yok. Çapayı gitmedim. Ufak meyel gittim ama tohum saçacağım.
Nerede aldım? Tamam.
Karıştırıyorum.
Ben de şunu
Bel var orada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi asmalarımız susadı ama Rabbim sulayacak inşallah. Bugün akşam da yağacak dedi. Şöyle havamız bir taraf görmüş olduğunuz gibi güneş var gibi yok gibi ama şu taraftan karardı. Ben de çiğitleri dedim yere saçayım da arkadaşlar bir tek olsun ama lakin kavun karpuz şeyi alacağım öyle Ali.
gidelim.
Karpuzu. Fide aldı ama domates şey mi bilmiyorum. Gene kendimin yine bir iki çiğ ekerim arkadaşlar. Bir iki çiğ. Aslında şuralara gömü versem kendi çiğdimden. Eniştem o yana diyorum gömü gömü versem.
Göm canım, nereye istiyorsan.
Olursa şuradan bir gelen giden dediğin gibi. Hiç bilmezse derler ya kuşlar yersin Ali.
Sonra Allah izin verirse bitti mi arkadaşlar üstüne.
Ben şöyle düzen göreyim, sen de işini yapalım.
Üstüne şöyle biraz. Ben şimdi Ali buraya çiğitlerim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz acur, biraz salatalık kazarak, çapalayarak böyle bu şekil gideceğim. İnşallah bitince görüşürük canlarım. Olayı bitirdin mi canım?
Tuğla bitti şuraya kadar. Şimdi de şöyle çakıl çekiyorum bak Hatice Hanım.
Şu. Tamam. Üstüne de
Arkadaşlar çakılı altına seriyorum.
aşağıdan başlayacağım.
Üstüne de mıcır he, en alttan geliyor.
He. Ondan sonra da üstüne mucur. Biri ateş mi yaktı? Ateş koktu.
Yok bizim dünkü yaktığımız ateşe.
He.
Şöyle irilerini de alta koyuyorum ki
Ben de ektim. Ali. Ektim.
iyi yapmış. Ek.
Ektim. Şuralar kaldı. Orayı da arkadaşlar Allah izin verirse iki, iki balım kaldı. O balı da güzelce ne. Bugün onu, onu da gübrelersem arkadaşlar. Ne ala bana. Alt tarafa da güzelce Allah izin verirse bir kavun karpuz. Zaten asmaların dibine falan biraz gübre taşırsam. Bakarsan bak, bakmasan daha derler arkadaşlar. Bakacağın ki adam olacak he. Diyorum ki ecik ecik diyorum. Şimdi değil de kovayla az az kovayla yengli oluyor. Asmaların dibine neyin? Şöyle ecik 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 ecik. Biraz gübre dersem şu zaten kalmaz birisi.
Olur. Evet olur.
Şuraya kadar varaydın ya. Gene de.
Bunu da sonra ekerim. Hele bir şu
Yolu nereden git biliyor musun? Şu aşağı doğru gideceğiz mi?
evet.
Oraya da gidelim. Kışın da, kışın ayağımız durmaz.
Oraya da oraya sonra şimdi de şurayı ben bir
Şuraya doğru da git şöyle.
o telin dibinden yapmayacağım orayı. Orayı az yukarıdan yapacağım.
Telden demiyorum. Şuradan yapacağım.
Ortadan yapacağım.
Ortadan yaptıracağım.
Bir de ortadan birkaç yerden daha.
He he. Şuradan.
Arkadaşlar şu şekilde bakarsanız bunu topraktan biraz hemen ayrıştırıyorum. Yakından çek Hatice.
Yakından gösteriyorum.
Evet. Arkadaşlar tabanla böyle çaydan gelmiş çakıl taş. Onun üstüne de sırma e, kum var arkadaşlar. Yan tarafta. Oradan getireceğim şöyle. Böyle yağmur yağdığı zaman ne şuralarda gezebilmek bilmek için.
Bu tarafa değil, toprak açmaz.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi Ali güzelce ne? Elif ablam da aşağı biraz çalışmaya gidiyor gene. Hava serinken diyor. Bir iki çalışayım deyin, o da indi. Seyit de gitti. Karnımızı doyurduk. Mutfağın üstüne de bulaşığı attım Ali.
Tuğlalara basma da oturma yapıyor, tamam mı?
Oo.
Şu yukarıdan ağrı gel.
Tamam. Çok güzel olmuş.
Şöyle ben gideyim bir el arabası daha getireyim.
Şöyle ben bir ineceğim, oralara bakacağım.
Tamam in bak. Tuğlalara basma.
Tamam canım. Yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor. Öbür taraf tüm bitmedi ha. Orada yarım kaldı arkadaşlar. İşimiz gerçekten baya baya var. Şöyle göstereyim Ali. Ellerine sağlık. Bu yanına da açmasın değil arkadaşlar. Bu şekil tuğlalarda koyduk. Oo, taşlar ayağıma batıyor Ali. Burayla şuranın daha kadar fark var arkadaşlar. Bunun üstünde yürürken biraz zorlanıyorum ama şimdi şöyle rahat rahat arkadaşlar güzel bir şekilde yarın bir gün şöyle diyeyim. Asmalar bu tarafa şöyle eniştemin bu yanına dikmedim ki o yandaki asmalar da bu tarafa aldığı zaman şu şekilde ellerine sağlık. Ha şöyle ya asfalt gibi güzelce şöyle yürümek daha bir güzel arkadaşlar. Bu şekil Ali sağ olsun. Eli kolu dert görmesin. Aşağı ki ileriki zamanda da bu şekil aşağıya da yapacağız. Buraya görmüş olduğunuz gibi canlar kavun, karpuz diyelim. Bu şekil. Burayı da böylece mutfağın üstünde ben de bulaşıkları onları bir halledeyim hemen. Vallahi hiçbir işin kötüsü yok. Hava iyi olduğu zaman da şuraya biraz gübre, şuraya gübre, kovayla arkadaşlar taşıya taşıya, dilleye taşıya taşıya zaten şurada patlıcan, şuraya biber olacak. Bir şu bir karığım kaldı. Oraya da olmasa bilmiyorum arkadaşlar. Salçalık, kırmızı kapya biber yapabilirim buraya da bu şekil. Bakarsan bak, bakmasan daha derler.
Ali onlar yola mı dökeceğim?
Yürüyüş yolunun altına, şey çakılın altına.
Çakma altına mı sereceğim? İnceden inceden hafiften yağmur atıştırıyor arkadaşlar. Az bir yerimiz. Bir taraf bitti. Çok güzel oldu. Eline sağlık ama. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Rahatça gidip gelmeye harika oldu. Ali de buradaki fayans kırıklarını, taşları böyle böyle bitir.
Buraya çıkan taşlar arkadaşlar bundan sonra böyle yavaş yavaş
Çevreyi de
toparlayacağım.
öyle böyle.
Böyle birkaç sefer ayıtladığımız zaten taş damına hiçbir şey kalmaz. Taş olup da zaten şu kısımda var.
Şurada çok. Şurada var.
Buraya da olması üzerine bir temiz toprak yerden denk gelirse çok güzel.
Bakalım. Gelirse dediğin gibi arkadaşlar. Yaptıkça bir şeyle benziyor, güzel oluyor. Ben de asmaların dibine biraz gübre. İyi oldu. Öbür yol çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu baş aşağı yapacağız. Oraya kadar, dibe kadar. Sonra ileriki zamanda dip tarafa, değil mi, alt tarafa.
Evet.
Alt tarafa da Allah izin verirse böyle dönecek.
Arkadaşlar yolun altına böyle sıkıştırırsak hem çamur olmaz, hem de şöyle güzel bir yürüyüş yolu olur.
İri.
Birkaç ay sonra zaten asmalarımız buraya ağdığı zaman burada ayrı bir yeşil güzel olur.
Çok güzel.
Zaten bu şekilde.
Aa, bağlamışsın iyi. Rüzgar ediyordu. Öbürünü de bağladın mı?
Evet.
Dalın birini.
Hepsini değil işte, biraz uzadıkça bağlayacağım.
Şurayı bağlamış arkadaşlar. Ben Ali'ye budatmadıydım şeyine. Dikerken dedim ki bu yıl şey olsun. Yaprağı olsun seneye dedim budarız. Şu kadar bir şeydi. Biz bunu Mart'ta mı getirdik Ali?
Evet.
Mart'ta getirdik arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Ali teline bağlamış. Bir tane de yeniden şuraya bulayım. Bir de ben buna doğru Allah izin verirse yaprak. Bakalım inşallah böyle deliksiz güzel beyaz üzüm yaprağı arkadaşlar. Bakarsan deli yaprağı. Ben de böyle diplerine biraz gübre koydum. Çapaladım. Hadi de devam yolumuza. Bakalım ondan sonra ne iş yapacağız bilmiyorum. İş var ama görüşürük arkadaşlar.
Ali, şu ince döşediğin yerler çok güzel olmuş. Eline sağlık şimdiden.
İyi bak, hadi şöyle gel.
Arkadaşlar, canlar.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.